Hocam selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Programımızın ismi Ters Düz olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bugün de daha sonra da çekeceğimiz videolarda Allah'ın izniyle konularımıza çok farklı açılardan bakmaya çalışacağız.
İnşallah. Oruç tutan, namaz kılmamakla oruç tutan arkadaşımıza derik Allah orucunu kabul eylesin. Allah namaz kılmaya da nasip eylesin. Allah cümlemizi ıslah eylesin. Bu düz. Ama şöyle bir çevirsek. E hocam ama ben hissetmiyorum, gelmiyor, şevk gitti kalbimden. Niye suçu namazda buluyorsun? Niye suçu oruçta buluyorsun da suçu kendinde bulmuyorsun? O şevk var mıydı sende? Vardı hocam. Vallahi hissediyordum hocam. Niye kaçırdın?
Hocam geçenlerde bir arkadaşımla telefonda görüştüm. Kendisi yaklaşık bir buçuk sene boyunca namaz kılan bir kimse. Namazlarına devam ediyor musun hala dedim. Bana dedi ki telefonla, ya kardeşim dedi elhamdülillah işte namazlarımızı kılıyorduk falan ama benim içimdeki şevk gitti dedi. Geçenlerde tekrardan geldi o şevk ama sonra yeniden gitti dedi. Hocam çoğunlukla gençler böyle başlıyor namaza veyahut da işte insanlar ibadetlerini bu şekilde yapıyorlar bir şevk uğruna ama o şevk gittikten sonra ibadetlerini terk ediyorlar. Bizler ibadetlerini şevk için mi yapıyoruz ki şevk gittiğinde bırakıyoruz?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle bizi ibadet için yarattı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Allah Azze ve Celle bir ibadeti kulunun üzerine farz kıldısa o ibadeti sana sunmadı. Sana istişareye, müşavereye vermedi. Yapar mısın, yapmaz mısın kulum demedi. Yap dedi. Farzlar böyle. Yap. Vel emru lil vücub. Usulü fıkıhta bunu öğrettiler bize. El emru lil vücub. Ma lem yasrifhu sarifun anil vücub. Tayyip. Allah Azze ve Celle sana diyor: "Ve aqimus salate ve atu zekate ve rka'u ma'ar raki'in. Ve aqimus salate liduluki'ş şemsi ila gasaqil leyli. Ve Kur'anel fecri inne Kur'anel fecri kana meşhuda." Tabii hep bu ayetler. Kur'an'ın neredeyse beşte biri namaz abdesttan dolayı, oruçtan, zekattan dolayı. İnsanoğlu geliyor, tamam kabul ederim. Bazı insanlar, bazı anlar geliyor, insana öyle bir heyecan var, öyle bir heyecan var, ikbal ediyorsun orucuna, abdestine, gaddı basarına, hafız-ı lisanına, Kur'an ezberliyorsun, medreselere gidiyorsun, hocaları dinliyorsun, YouTube'un hep İslami YouTube oluyor, dinlediğin e, rapler hep İslami raplere dönüşüyor. Çok bir şeyler hayatından çıkarıyorsun. Güzel, Allah razı olsun. Lakin hocalarımız bize şundan sakındırdı. Hani e, bazı ilaçlar var ya, suyun içine bir, e, bir bir şey atıyorsun şöyle gazoz gibi patlıyor. İslam'a yöneliğimiz o gibi olmasın. Gaz olmasın.
Gaz beş saniye on saniye fıs gider. E ne yapacağız? Sistemli olacak. Gelince de sistemli, gidince de sistemli. Onun için hocalarımız bize şöyle öğretti. El ilmu bahrun feevgil bi rifk. İlim denizdir. Yavaş yavaş. Hemen ikyazonsa inmeye çalışma, boğulursun. İman aynı öyle. İman da öyle bir şey. Şevk geliyor, hemen kılıyorsun. Oruç, abdest, bilmem ne, bilmem ne. Heves gitti, şevk gitti. Ben de bıraktım. O zaman o şevk değildi. O bir beklentiydi. O bir beklenti. Girmişsin bir vaaza, girmişsin bir derse, girmişsin bir kitaba, orada da okumuşsun Allah'a gece namazını kılan ya da şundan şunun arasında dua eden Allah Azze ve Celle onun hayatına bereket verecek. Allah ona güzel kız verecek. Allah ona evini şanlandıracak. Ona araba nasip edecek. Senin içinde de öyle bir istek var. Dedin ha şansımı deneyim. Öyle olmaz. Allah'la öyle yaklaşamayız. Öncelikle ben kulum. Sonra da da ben kulum. Bizden Allah'ın arasında imzalanan kontrakt budur. Kendisi Allah, biz kul. Bunu denkliğe getirmeye çalışma insanoğlu, olmaz. İbn Abbas radıyallahu anhu arda. on sekiz yıl gece namazını kıldım diyor. on sekiz yıl. Dadı yok, tuzu yok. Kim konuşuyor bunu? İbn Abbas. Peygamber Efendimizin amcası oğlu. Ne kadar? on sekiz yıl. on sekiz yıl gece namazı kılıyorsun İbn Abbas. Ey huşursuz kıldım. Ağlamadın mı? Ağlamadım. Sen İbn Abbas ağlamadın. E on sekiz yıl sonra sabır ettim. Sen düşün on sekiz çarpı üç yüz altmış beş gece, günde kılıyor. Dadını bulamıyor. Kılıyor. Dadını bulamıyor. Kılıyor. Dadını bulamıyor. Pes etmiyor. Bak şevkten dolayı bahsetmiyor. Ha, şevk mevk yok. Adam zorla kılıyor. Sadece peygamberin sünneti olduğu için kılıyor. Peygambere sevdiğinden kılıyor. Sevabı var olduğu için, Allah'ın sevdiği bir amel olduğu için kılıyor. on sekiz sene. Düşün insanoğlu. on sekiz sene diyor dadı gelmeye başladı. Öyle bir dat geldi. Öyle bir dat geldi. Sanki penceremin havası değil de cennetin pencereleri bana açıldı. Sanki ayaklarımda öyle bir ağırlık yok. Gözlerim yorulmadı, dillerim yorulmadı. Normalde ben on sayfa okurdum, yirmi sayfa okuyasım gelmeye başladı.
Evet, şevk olur insanda. Lakin o şevki getirmek, gerçek şevki konuşuyor. O şevki geçirmek için, getirmek için sabır ister. Bakın, İslam'da beleşe, bedavasına yoktur. Her bir şeyin bir faturası var. Ayak ayak üstüne koyarak, nargileyi ağzına koyarak yürümez. İslam'da sabır ister. İslam'da ter dökeceksin. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. İslam böyle bir şey. Adıma adım, yarışa yarış, iyiliğe iyilik, kötülüğe ceza. İslam böyle bir şey. Vallahi şevk geldi kılarım, şevk gitti kılmam. Niye? Sen aynı bazı oyuncular gibi e, hani transfer olur ya oyuncular. İmzalıyor, kupa aldınızsa ikinci seneyi uzatırız. Kupa almadıysanız ben bırakır giderim. Sen Allah'tan öyle bir şey, bir imza mı atıksın? Ya Rabbi sen benim hayatımı bereketlendirdiysen ben ikinci seneyi kılarım. Bereketlendirmedsen kılmıyorum. Öyle bir şey olmaz. Euzu billah. Euzu billah. Allah Azze ve Celle çok kıskanır. Çok. Ama sevdiyse, vermeye karar verdiyse şaşırtır. E hocam ama ben hissetmiyorum, gelmiyor, şevk gitti kalbimden. Niye suçu namazda buluyorsun? Niye suçu oruçta buluyorsun da suçu kendinde bulmuyorsun? O şevk var mıydı sende? Vardı hocam. Vallahi hissediyordum hocam. Niye kaçırdın? Niye elde tutmadın? Niye kafesini sağlam tutmadın? Niye elinden gitti? Kendine sordun mu? Hocam bir şey yapmadım ya. Aa bir şey yapmadın ama üniversitede bir kız arkadaşlardan mesaj yazıyorsun. O ne? Bir şey yapmadın ama içki içen bir arkadaşla oturdun ve ona nehi yapmadın. Bir şey yapmadın, TikTok'ta yaptın demiyorum da değiştirdiğin yerde oyuncak mı oyuncak kızlar çıktı ve patlatmadın. YouTube'a baktın, dizilere baktın, son bilmemlere baktın, bahsetmeye girdin, kredi çektin. Hep bunlar şevkin sönmesine neden değil mi? Ha bunlar şevkin sönmesine neden değil mi? Niye sadece ver kelimesine alıştık da al kelimesini asla denemiyoruz? Ya Rabbi al benim vaktimden, Ya Rabbi al benim gücümden, Ya Rabbi al benim gayretimden de bana şevkimi ver demedin. Yok. Gelirse kılarım, gelmezse kılmam. bin dokuz yüz doksan dört Şam'daydık. Benden büyük bir ağabeyim, yani abimin arkadaşı, benden beş altı sene büyük. Aynı bu durumda. Baktım hüzün içinde, sıkıntı içinde. Dedim abi hayırdır? Durum iyi görünmüyor.
Dedi Ammar, Perşembe gününe kadar ben namaz kılıyorum. Kafamdaki iş oldu, oldu, olmuyor, namaz, namaz yok bende. Yeter. Bunu söyleyen arkadaş İmam Hatip Lise mezunu. Vay halına diğer bölümlerde okuyanların. Bu da nerede? Şam'da. Yani ulamalar ortasında, alimler ortasında, medreseler ortasında, yani dini bir ortamda, Avrupa'da yaşayan bir kişi değil. Dedim arkadaş, ne istiyorsun Allah'tan? Bir bir şey istiyorum dedi, vermiyor o da dedi. Sanki babası, sanki abisi, sanki iş sahibi. Dedim abi vermeyecek. İstersen şimdiden namazı bırak sen. Vermeyecek. İstersen şimdiden namazı bırak. Çünkü Allah Azze ve Celle köşede sıkıştırmalara gelmez. Sevmez. İnna Allah la yemellu hatta temellu. Sen dua ediyorsun. İlla ki verecek değil. Şimdilik de değil. Elbet Allah Azze ve Celle amin der ama sonra erteler. Elbet Allah Azze ve Celle amin der ama sonra verir. Elbet Allah Azze ve Celle amin der ama başka bir türlü hediyen gelir. Tamam? Sen diyorsun ya Rabbi ben para istiyorum, ya Rabbi para istiyorum, ya Rabbi para istiyorum. Ama para gelmiyor sana. Allah'ın kabul etmediği anlamına gelmiyor. Bak komşunun motoru bozuldu, senin motorun bozulmadı. Komşunun dükkanı çalındı, senin dükkanın çalınmadı. Komşunun buzdolabı bozuldu, senin buzdolabın bozulmadı. Komşunun kon, e, faturası yüz T L internet, senin faturan altmış T L. Onun e, ayda dört beş defa doktora giderken sen hiç gitmiyorsun. Bunlar para değil mi? Bunlar rızık değil mi? Bunlar nimet değil mi? Şevke geri dönelim. Şevk gittiyse kendini de araştır bakalım. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah Azze ve Celle verdiği, alıştırdığı bir vergiyi, bir minhayı, bir hediyeyi değiştirmez, sen değiştirmediysen. Düz sürdüysen Allah Azze ve Celle ile beraber, Allah Azze ve Celle de seninle beraber düz sürer. Ama aykırı yollara gidersen Allah Azze ve Celle o yollarda yok. Bir gün varım, bir gün yokum. Allah Azze ve Celle bu yoklamaları sevmez. Yüce bir Müslüman olmayı istiyorsan, yüksek kaliteli bir Müslüman olmayı istiyorsan. Ama hım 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 o ayrı bir mesele. O sana yakışmaz. O sana yakışmaz. Sen İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr Müslümanlardansın. Ama ve izâ kâmû ilâs-salâti kâmû kusâlâ muzebzebîne lâ ilâ haulâ ve lâ ilâ haulâ senin işin yoktur orada. Sen bizzat bu işin, işin yoktur orada. O eğitimden nispetini almayan, imandan hazzını almayan kişilere söylendi. Ama sen yok, sen yaparsın.
Sen biliyorsun, İbn-i Kayyim el-Cevziye şöyle diyor rahmetullahi aleyh. Bir nimet geliyor. O nimet bize şükretmemizi icap ediyor. Doğru mu? Şükrediyoruz. Ve zannediyoruz o nimetin şükrünü ederken biz ne yaptık? Boynumuzun borcunu eda etmişik. İbn-i Kayyim sana soruyor. Şükretmeni sana, bizzat sana. Nice insanlar yemek yiyor. On tanesi şükrediyor. Doğru mu? Doğru. O on tanesinin şükretmesini kim nasip eyledi? Gücünü kim verdi? Allah değil mi? O zaman şükretmene de ne yapacaksın? Şükredeceksin. İnsanoğlu şükür içinde devamlı gideceksin. Gözünün, kalbinin, kanının, böbreğinin, kollarının, ellerinin, dillerinin, kulaklarının hangi nimetin şükrünü eda ettik? Şevk gitti, namazı bıraktık. Olmuyor işte, olmuyor. Onun için yine baba şefkatiyle, abi şefkatiyle, gözyaşıyla, kalp atışıyla sana diyorum. Allah ile ticaret güzel ama iddia güzel değil. Allah bizi kazanmamız için yarattı. Sen bir yap kulum, ben sana on, otuz, yedi yüz vereceğim kulum dedi. yedi yüz vereceğim dedi. Ama yap. Ama verirsen veririm, yaparsan yaparım. Allah'a meydan okuma. Allah'a meydan okunmaz. Çünkü senin ilkinde, sonunda, başında, sonucunda Allah'ın elinde. Allah seni yarattı, isterse de yaratmazdı. Allah seni öldürecek. Allah seni haşredecek. Cennete de gireceksin ya da cehenneme gireceksin. İkisi de Allah'ın bir e, hakkıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisten de bitirelim. Hiç kimse sanmasın ki ameliyle cennete girecek diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler sen de mi ya Resulallah? Ben de. Sen ya Resulallah? Ben de. İlla en yetegammedeni Allahu ve rahmetih. Ancak Allah'ın rahmeti bizi idrak ederse o zaman cennete gireriz. O zaman hocam bizim işimiz çok zor. Zor, zor görene. Kolay Allah'ı Rahman, Rahim görene. Lakin Rahman, Rahim Allah'ın rahmet sıfatına nail olmak için biraz terlememiz gerekiyor. Yani yatarak olmuyor. Ve sallallahu ve sellem ala habibina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.